İstanbul'dan herkese merhaba. Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Şimdi Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. Hakemin düdüğüyle ofsayt kararı geldi. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray hücumda etkili olma çabasında. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Rashica. Orkun Kökçü. Torreira çok iyi bir müdahaleyle topu almayı başarıyor. Osimhen ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
Savunmadan önemli bir müdahale geldi.
Ndidi, Çerni, Tammy Abraham, Ndidi, Svensson, Rafa Silva, Orkun Kökçü. Temiz bir müdahalede bulundu. Mario Lemina, Barış Alper Yılmaz, Gabriel Sara, Barış Alper Yılmaz, Eren Elmalı. Şimdi bir orta şansı.
Etkili bir pas olabilir. Şimdi Torreira. Şimdi bir rakibini eksiltti. Osimhen boşluğu çok iyi gördü.
Yedi eşliğinde Deniz isimli bir yabancı
Tehlikeli bir ara pası denemesinde rakip oyuncu araya girmeyi başarıyor.
danışmaya gelmesi rica olunur. Teşekkürler.
Rashica. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Gabriel Paulista. Svensson. Gabriel Paulista. Ve tehlikeyi savuşturdu.
Hiç düşünmeden topu uzaklaştırmayı seçti. Gayet yerinde bir hareket.
Beşiktaş topu kaptırıyor. Rafa Silva. Rashica. Rafa Silva. Davinson Sanchez. Leroy Sané. Torreira topu kaptırıyor. Torreira topla birlikte hücum bölgesine ilerliyor. Rakip yarı sahada pozisyon yaratmaya çalışacak. Şuta müdahalesinin ardından top sekiyor. Orkun Kökçü. Rashica. Orkun Kökçü. Rakip yarı sahada etkili müdahale. Bu arada arka arkaya top kayıpları izliyoruz.
Gerçekten iki takım da çok dikkatsiz.
Gabriel Sara. Osimhen. Sabırlı bir biçimde pas yaparak doğru anı bekliyorlar. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Gabriel Paulista. Orkun Kökçü. Rashica. Orkun Kökçü. Rashica. Rafa Silva. Ndidi.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve bu pası keserek hücumu engelliyor. Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Havadan arka tarafı düşündü. Şimdi içe kat ederek pozisyon bulmak isteyecek. Ve o topu engelliyor. Eren Elmalı. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Gabriel Sara. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Tammy Abraham. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. İlk yarı itibarıyla ortalama düzeyde bir performans sergiledi. Kalan sürede etki yaratabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
İlk yarıda hücumda kötüydü. Ne bir golü var ne de önemli bir pozisyonu. Beraberlikle başlayacakları ikinci yarıda bundan çok daha iyi oynaması şart.
Ve maçın ikinci yarısı başlıyor. Heyecan düzeyi düşük kalan ilk yarının ardından acaba takımlar bu durumu değiştirebilecekler mi? Barış Alper Yılmaz. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Barış Alper Yılmaz topla buluştu. Savunmada boşluk yaratmak amacıyla paslaşıyorlar. Beraberlik devam ediyor.
Hazırlık paslarıyla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Müthiş bir müdahaleyle topu kazanıyor. Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Şimdi büyük tehlike. Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı. Kısa bir top kullanmayı tercih etti. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor.
Abdülkerim Bardakçı. Bu baskıdan kurtulması gerek. Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Gabriel Sara topla birlikte rakip kaleye doğru ilerliyor. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor. Etrafında pas opsiyonları var. Kritik bir pas gönderiyor. Orkun Kökçü. Ndidi. Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir. Uğurcan Çakır nefis kurtardı. Ceza sahasına doğru kullandı. Roland Şalay. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Galatasaray topu kaptırıyor. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Bu golü atarsa öne geçerler. Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı önlüyor. Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Ceza sahasının içine gönderdi. İyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir. Son derece kritik bir yerde topu kaptırıyorlar. Leroy Sané. Davinson Sanchez. Sané topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Orta için uygun pozisyon. Sabırlı bir biçimde pas yaparak doğru anı bekliyorlar.
Bir süredir topa hakim olan taraf onlar.
Yunus Akgün vuracak gibi. Rakibinin şutuna geçit vermedi.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yedi numara Bruno Teixeira.
Şimdi iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Oyuna giren oyuncu on bir numara Cengiz Ünder.
Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Ve son anda kurtarıyor. Çok tehlikeli bir kafa vuruşuydu. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak.
Her iki takım da şimdiye kadar pek fırsat yaratamadı. Cesur hamleler yapmaktan kaçındıkları için gol pozisyonuna giremiyorlar. Biraz daha açık oynarlarsa maça renk gelebilir.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Topu yakın direğe doğru ortalıyor. Top uzaklaştırılamadı, tehlike sürüyor. Ve pozisyon sona eriyor. Tammy Abraham. Rafa Silva. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Bu hava topuna takım arkadaşı yetişecek gibi. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Çok kritik bir müdahale. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Torreira. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Öne geçmeleri için mutlak bir fırsattı. Bu sefer olmadı ama yine deneyeceklerdir.
Kısa kullanmayı düşündü. Sane topu içeriye taşıma çabasında. Osimhen. Ve top ağlara gidiyor. Galatasaray derbinin ilk golünü atıyor. Ev sahibi taraftarlar müthiş bir coşku yaşıyor.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol. Okan Buruk skorda öne geçmelerinin sevincini yaşıyor. Fakat bir yandan da oyuncularının rehavete kapılmasını istemiyor.
Maçın son bölümünde çok kritik bir gol atarak öne geçtiler. Normal sürenin bitmesine on dakika kaldı. Ndidi. Ndidi. Svensson. Beşiktaş son dakikalarda beraberlik golü için geliyor. Arkadaki boşluğu iyi gördü. Net bir müdahaleyle topu kapıyor. Tehlikeli bölgede pası kesti ve bir atak şansı olabilir. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Abdülkerim Bardakçı. Beşiktaş topun kontrolünü kaybetti. Galatasaray maçın son bölümüne küçük bir farkla da olsa önde giriyor.
bir sıfır tehlikeli bir skordur ve üzerinizde baskı yaratır. Son bölümde gerçekten çok temkinli oynamaları gerekiyor. Son düdüğe kadar dayanabilecekler mi göreceğiz.
Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Müdahalesi çok soğukkanlı. Ve maça iki dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Birebir de etkili. İlkay. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. İlkay. Nefis bir müdahaleyle tehlike önledi. Ve hakem doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Galatasaray üç puanın sahibi oluyor.
Açıkçası çok dengeli bir mücadele oldu ve bu kadar zorlu bir rakibi bir gol farkla yenerek iyi iş çıkardılar.
Osimhen bugün iyi bir performans sergiledi ve takımına son derece faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Bugün takımını öne geçiren golü atmanın büyük mutluluğunu yaşıyor. Ne kadar iyi savunsalar da bu tür golleri bir anda atabilen bir oyuncu olduğunu gösterdi.